Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. MotoGP'nin alt organizasyonlarından Moto3 Dünya Şampiyonası yaşanan kaza ile sarsıldı. İtalya Grand Prix'sinin sıralama turlarında İsviçreli 19 yaşındaki Jason Dupasquier 9. virajda motosikletinin kontrolünü kaybederek yere düştü. Jason Dupasquier olay yerinde ilk müdahalesinin ardından helikopterle Floransa'daki bir hastaneye kaldırıldı. Uluslararası Motosiklet Federasyonu tarafından dün yapılan açıklamada durumunun kritik olduğu belirtilen Jason Dupasquier ile ilgili bugün maalesef kötü haber verildi. Organizasyonun internet sitesinden yapılan açıklamada hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen genç sürücünün maalesef hayatını kaybettiği belirtildi. İsviçreli sürücü geçen yıl Moto3'te yarışmaya başlamış ve ilk yılında puan alma başarısı gösterememişti. Ancak bu yıl şimdiye kadarki tüm yarışlarda puan alma başarısı gösteren Dupasquier topladığı 27 puanla şampiyonada 10. sırada yer alıyordu. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak kendisine toprağı bol olsun diyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.